Putlara tapınmaktan vazgeçerek tek olan Allah'a ibadet edip İslam'ı kabul etmişlerdir. Nasr suresinin 3. ayeti kerimesi. Rabbine hamd ederek onu tesbih et ve ondan mağfiret dile. Çünkü o tevbeleri çok kabul edendir. İşte Allah-u Teala alemlere rahmet olarak gönderdiği Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e insanların dini İslam'a girmesiyle kalbine bir heva gelmesin. Bu durumda Rabbinin seni ulaştırdığı bir zafere kavuşturduğundan dolayı Rabbini çokça an, onu tesbih et ve mağfiret dile demesi aslında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e gibi söyleyip, yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e gibi söyleyip bu bütün insanlara şamildir. Allah-u Teala'nın konuşma lisanı olarak insanları kırmadan konuşması Allah-u Teala'nın insanları çok sevdiğindendir. Bu bakımdan da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de bir peygamber olarak masum olmasına rağmen her gün 100 defa tevbede bulunurdu. Bu 100 defa değil, 70 defa. Evet. Subhaneke Allahümme ve hamdike ve hamdike estağfiruke ve etûbü ileyke derdi. Evet. Bu süre indiğinde Müslümanlar az ve etrafı düşmanlarla çevriliydi. Allah-u Teala mucizelerini göstermiş. Mekke-i Mükerreme'nin de fethi sırasında bu surenin inişiyle Mekke fethedilmiş. Mekke'nin fethiyle sair Araplar bölük bölük İslamiyet'i kabul etmişlerdir. Allah-u Teala bu sureden sonra İslamiyet'e giren insanların İslamiyet'i kabul etmesiyle suredeki mucizelerini göstermiş ve her taraftan insanlar İslamiyet'e girmek için akın etmişlerdir. İslamiyet dünyanın dört bucağına yayılmış. Allah-u Teala Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e vermiş olduğu nusretle onu zafere ulaştırmış. Dünya durdukça İslamiyet kıyamete kadar hakimiyetini sürdürecek ve Allah-u Teala nurunu tamamlayacaktır. Ey insanlar! İşte Allah'ın mucizeleri, ayeti kerimeleriyle insanların gözleri önüne serilmiştir. Allah'tan korkun ve ona kulluk edin. Geçici dünya aleminin az bir menfaatine aldanarak Allah'ın insanlara verdiği nimetlere güvenip Allah'ı terk etmeyin. Allah'a ortaklar koşmayın. Bütün nefisler ölümü tadacaktır. Nihayet dönüşümüz Allahu Teala'ya olacaktır. Bunca mucizeler şunu gösteriyor ki bu kıyamet kopacaktır.
Nihayet o hesap gününde Allah'ın huzurunda hesap vermek için insanlar toplanacaklardır. Bu durumda ebedi ve sonsuz bir hayatın yurdu olan ahiret alemini terk ederek dünyanın geçici nimetlerine aldanıp da bunlarla oyalanmak ve ahireti terk etmek, ahiret aleminde insan cehennem azabını satın almaktır. Evet. Bunlarla oyalanmak ve ahireti terk etmek, ahiret aleminde insan cehennem azabını satın almaktır demişim. Ahiret aleminde burada insanı kaldıralım, cehennem azabını satın almaktır. Evet. Çünkü kelime düşüyor burada. Evet, bunlarla oyalanmak ve ahireti terk etmek, ahiret aleminde insanın cehennemi satın almasıdır denilse olur. İnsanın, evet. İnsanın cehennem azabını satın almasıdır. Oldu. Bunlarla oyalanmak ve ahireti terk etmek, ahiret aleminde insanın cehennem azabını satın almasıdır. Evet.